Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzcedir. Ukrayna Savaşı'nda neler oluyor derseniz şu anda iki temel cephe oluşmakta. Böyle bir sürecin içerisine girdik. Bunlardan ilki iki buçuk yıldır çatışmaların devam ettiği Ukrayna cephesi. Yani Ukrayna'nın işgali altındaki Doğu ve Güney toprakları. İşte Donetsk gibi, Luhansk gibi, Zaporizhzhia gibi. İkinci cephe ise oluşmakta olan Rusya Ukrayna sınırı üzerinde en son on iki gün önce Ukrayna'nın saldırısıyla daha bir netlik kazanan cephe. Aslında bu cephe Mayıs ayında Rusya'nın Harkiv'e saldırısıyla oluşmaya başlamıştı ama sonrasında tersine döndü. Ukrayna bu sefer Rusya'ya saldırmaya başladı. Biz buna isterseniz Kuzey cephesi diyebiliriz, isterseniz Rusya cephesi diyebiliriz. Dolayısıyla haritaya bir baktığımızda Ukrayna'nın doğusunda iki buçuk yıldır çatışmaların sürdüğü bir Doğu cephesi, Ukrayna cephesi var. Ukrayna'nın kuzeyinde ise Rusya topraklarına doğru taşınmaya çalışılan bir Kuzey cephesi veya Rusya cephesi var. Rusya Mayıs ayında Rus topraklarından Belgorod'dan Ukrayna'nın Harkiv bölgesine saldırınca Ukrayna'nın en büyük ikinci şehri Harkiv ateş altına hattına düşmüştü ve bir savaş alanına o bölge dönüşmeye başlamıştı. Rusya'nın ümidi Ukrayna'nın en büyük ikinci şehrini almaktı. Daha sonrasında da Ukrayna ile Rusya arasında bir tampon bölge kurmaktan bahsediyorlardı. Fakat Ruslar burada daha fazla ilerleyemediler. Hatta Ukrayna karşı füze saldırılarıyla Rusya topraklarında ağır hasarlar oluşmaya da başladı. İşin doğrusu Aralık iki bin yirmi üçten bugüne kadar, yani yaklaşık altı yedi aydır, sekiz aydır Belgorod bölgesi bir savaş alanı manzarası gösteriyordu. Yani Rusya'nın bir vilayeti olan, sınır vilayeti olan Belgorod savaştan olumsuz etkilenmeye başlamıştı. Binlerce insan bu vilayetten kaçtı. Birçok binada hasar almaya başlamıştı. Harkiv saldırısıyla birlikte Belgorod'un bir savaş alanına dönme ihtimali daha da yükseldi. Ukrayna on iki gün önce Salı günü Rus sınır vilayeti Kursk'a saldırınca ikinci Rus vilayeti de savaş bölgesi haline geldi. Ama bu sefer biraz daha farklı. Bu sefer Ukrayna güçleri bu Rus sınır bölgesini kara birlikleriyle, askerlerle, düzenli ordu askerleriyle işgal etmeye başladılar. Şu ana kadar otuz iki kilometre derinlikte bin kilometre kareyi aşkın bir toprağı kontrol altına aldıklarını söylüyorlar. Kursk bölgesinde çeşitli binalardaki Rus bayrakları indirildi. Yerlerine Ukrayna bayrakları çekildi. Hatta Ukrayna bir de askeri idare bu bölgede oluşturdu.
Ukrayna'nın söylediğine göre burada bir tampon bölge oluşturmak istiyorlar Rusya toprakları üzerinde ve Kursk'un daha da içlerine doğru ilerlemek gibi bir planları var. Anladığımız kadarıyla Kursk nükleer santralini de ele geçirmek istiyorlar. Rusya Donetsk bölgesinde, yani Doğu Ukrayna'da ilerlemesini sürdürüyor fakat kuzeyde arkadan kuşatılıyor. Aynı anda iki tarafa yetişmekte Rusya zorlanıyor. Rusya'ya göre, Kremlin'e göre Kursk saldırısını Ukrayna kendi başına, tek başına planlamadı. Kremlin yetkilisi Patrushev Cuma günü bir açıklama yaptı ve bu saldırının NATO önderliğindeki NATO askeri ittifakı tarafından ve bazı batılı özel istihbarat servisleri tarafından tasarlandığını, hazırlandığını söyledi Kremlin yetkilisi. Amerika Birleşik Devletleri ise saldırı hakkında önceden bildirim almadığını, olan bitenden haberinin bulunmadığını açıkladı. Ne kadar gerçekçi bulursunuz bilemiyorum ama bir Ukraynalı albay, üst düzey bir görevli saldırının hazırlanmasında batılı müttefiklerinden yardım aldıklarını teyit etti ve bu basına da birkaç gün önce yansıdı biliyorsunuz. Ukraynalı albay kullanılan tüm silahların batı menşeli olmasından dolayı böyle bir birlikte çalışmanın zaten kaçınılmaz olduğunu söyledi. Gerçekten de Ukraynalı askerlerin kullandığı tanklarda, toplarda, füzelerde tamamı Amerika'ya, İngiltere'ye veyahut da Almanya, Fransa gibi ülkelere ait. Bunların kullanılmasında da bu ülkelerin izninin alınması gerekiyor. Hele hele Rusya toprakları içerindeyse söz konusu olan. Ukrayna güçleri Rusya topraklarına İngiliz Challenger tanklarıyla girdiler. İngiliz tankları üzerinde Rus topraklarını çiğnediler. Saldırıda Amerikan ve Alman araçları da kullanıldı. Saydıklarımıza istihbarat yardımı dahil değil. Batı'nın tepkisi dikkate alındığında Batılı güçlerin saldırıdan evvelden haberdar olduğu açıkçası anlaşılıyor. Bunun işaretlerini görebiliyoruz. Ukrayna gelişmiş füzeleri de kullanmak istiyor Kursk bölgesinde, hatta Rusya'nın geri kalanında da ve bunun için Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa'dan izin istiyor. ATACMS'lar ve Storm Shadow'lar bunların başında geliyor. En son haberler İngiltere'nin Storm Shadow füzeleri için Fransa ve Amerika ile görüştüğü, diğer müttefiklerini bu füzelerin kullanımı konusunda ikna etmeye çalıştığı şeklinde. İspanya ve Kanada ise verdiği silahların Rusya topraklarında kullanılmasına müsaade ettiğini açıkladı. İngiltere şimdilik Storm Shadow hariç bütün İngiliz silahlarının Rusya toprakları üzerinde kullanılmasına izin verdi. En son haberlere göre Rusya, Ukrayna güçlerinin Kursk'ta Gluşkova ilçesinde Amerikan yapımı HIMARS füzelerini kullandığını iddia ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamalarına göre Ukrayna Kursk bölgesindeki Seym Nehri üzerindeki stratejik bir köprüyü yıkmak için Batı roketlerini kullandı. Muhtemelen A B D yapımı HIMARS'ları kullandı. Gluşkova ilçesindeki stratejik bir köprüyü yıkmak için. Gluşkova ilçesi de Kursk'un oldukça kuzeyinde yer alıyor. Yani Rusya'nın içlerine doğru bir yerde yer alıyor. Ukraynalılar bu köprüyü Rusya'nın Kursk bölgesindeki güçlerini takviye yapamaması için yıkıyor. Bölgedeki stratejik bağlantıları Ukrayna yıkmaya başladı ve bu saldırılarda da Ukraynalıların Amerikan füzelerini kullandığına dair Rusya'nın iddiası var. Görebildiğimiz kadarıyla batılı medya kuruluşları da bunu teyit ediyorlar. Yani kullanılan füzelerin HIMARS'lar olduğunu batılı gazeteler de tartışmasız bir şekilde yazıyorlar. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova Cuma günü açıklama yaptı ve ilk kez Kursk bölgesinde muhtemelen Amerikan HIMARS'ı olan Batı yapımı roket atarlarla köprümüz vuruldu dedi Zaharova. Tüm bu bilgiler savaşın seyri açısından çok önemli, hayati. Çünkü Batı'nın e, savaşı Ukrayna'ya taşıma niyetinin arttığının göstergeleri bunlar. Eğer Batı dünyası Kursk cephesi konusunda ikna olur ise Ukrayna savaşı stratejisi kökünden değişir. Savaş da yeni bir safhaya girmiş olur. Bugüne kadar savaş Ukrayna topraklarında kabul ediliyordu. Yani Batı dünyası da bu savaşı Ukrayna toprakları içinde cereyan edecek sınırlı bir savaş olarak görüyordu. Batı savaşın Rusya topraklarına taşınmasına sıcak bakmıyordu. Ne zamana kadar? Bugüne kadar. iki bin yirmi dördün ilk altı ayında biraz düşünceler değişir gibi oldu. Harkiv meselesi nedeniyle Mayıs'ta biraz bu düşüncede ciddi değişiklikler oldu. Ancak Kursk işgaline kadar bu o kadar da net değildi. Veyahut da bu konuda bazı iş, bazı şeyler pişirilmiş olabilir Londra'da, Washington D C'de ama bunlar dışarıya yansımadı. Küçük gruplar içerisinde tartışılmış konular oldu. Ancak geldiğimiz noktada başta Londra olmak üzere batılı başkentler savaşı Rus sınır vilayetleri olan Kursk ve Belgorod'a, belki bunların etrafındaki diğer vilayetlere de taşımaya niyetli görünüyorlar. Yani Batı savaşı Ukrayna topraklarından Rusya topraklarına taşımak üzere. Eğer böyle olur ise Kursk vilayetinin sınırından Moskova arası mesafe sadece beş yüz kilometre. Yani Moskova yolu açılmış olur Ukrayna güçleri için. Bu durumda Rusya Ukrayna'ya saldırısını sonlandırmak zorunda kalabilir diye düşünülüyor. Çünkü hem e, Ukrayna'nın doğusunda hem de kendi sınırlarının güneyinde Ukrayna'yla çatışmak zorunda olan Rusya'nın iki cepheye birden asker ve güç ayırmasının zor olduğu söyleniyor. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söylüyorlar. Ya Ukrayna'nın gücü belli, Rusya'nın gücü belli. O kadar büyük bir devletle Ukrayna nasıl savaşsın gibi. Olay tam öyle değil. Ya zaten hani Ukrayna battı balık yan gider misali şu anki durumu. Ukrayna göreceği hasarı gördü. Ama Rusya topraklarında henüz bir hasar yok. Ve Rusya topraklarına savaş taşınmaya başladığında Moskova'da Putin zor durumda kalabilir. Güç dengesi değişebilir. Yani iki tane füze belli yerlere geldiği zaman Rusya kamuoyu da savaş denklemi içine girebilir. Yoksa bugün Moskova'ya gittiğinizde sanki hiç savaş yokmuş gibi kendi halinde insanları görebilirsiniz. Savaşı Rusya'ya taşımaya çalışıyor Ukrayna ve müttefikleri. Biraz önce ne diyorduk? Batı'nın Ukrayna stratejisi değişebilir. Köklerinden değişebilir. İki buçuk yıllık o yaklaşım bambaşka bir yere evrilebilir, dönüşebilir. Fakat tüm bu strateji değişikliği sahadaki başarıya bağlı. Yani Ukrayna'ya bağlı. Eğer Ukrayna güçleri girdikleri Kursk'ta uzun süre tutunmayı başarabilirlerse ve Rus topraklarında kalıcı bir cephe kurabilirlerse bu durumda Batı'nın strateji değişikliği daha hızlı gerçekleşecek demektir. Bu durumda Batı'nın orta ve uzun menzilli füzeleriyle Ukrayna Rusya toprakları üzerinde ciddi bir tahrip gücüne ulaşır, daha fazla Rus mülteciye yol açar ve Rus kamuoyunu da savaşa dahil eder. Dedik ki Batı'nın strateji değişikliği Ukrayna'ya bağlı, sahadaki Ukrayna başarısına bağlı. Aynı zamanda Batı'nın strateji değişikliği Rusya'ya da bağlı. Rusya fazla gürültü çıkarmazsa, yani derler ya hani avam tabiriyle tantana yapmazsa bu iş daha kolay olabilir. Ama Putin elini masaya vurur. Arkadaş benim toprağıma girdiniz. Benim de nükleer doktrinime göre benim topraklarıma girilirse vatan toprağı kutsaldır. Oraya bir müdahale olursa nükleer silahlar ben ateşlerim derse işin rengi o zaman değişir. Ama bunu sadece söylemekle yetmez. Putin zaten oradaki kredisini tüketti. Yeterince onu konuştu. Yine konuşmaya devam ederse o konuşmanın sonunda böyle bir yalama olma durumu ortaya çıkar. İnandırıcılığını kaybedebilir. Fakat küçük çaplı nükleer silahlarını kullanıma sokarsa, taktik nükleer silahlarla mesela birkaç yüz Ukrayna askerini vuracak kadar veya Harkiv'in bir mahallesini veya Ukrayna içerisindeki bir köyü, bir kasabayı havaya uçuracak kadar bir taktik nükleer silaha başvursa Rusya, işte o zaman işin rengi değişebilir. İşin rengi nasıl değişebilir? Batı'nın stratejisi, savaşı Rusya topraklarına taşıma stratejisi çökebilir, başlamadan sona erebilir. Ukrayna'ya verilen destek tamamen kesilir. Ukrayna askerleri de Kursk'tan Gerisin geri çekilmek zorunda kalırlar. Ama orada Rusya durur mu? Yani Kursk'tan Sumi'ye geçer mi? O kızgınlık öyle biter mi? Bunu bilemiyorum. Çünkü Kursk'un işgali Putin'in aşağılanması, Rusya'nın aşağılanması anlamına geliyor. Orada böyle bayraklar söküldü, yerlere atıldı, üzerinde zıplanıldı. Ciddi hakaretler var Rusya'nın milli, ulusal değerlerine karşı Ukrayna tarafından. Bu bir kızgınlığa yol açıyor. O nedenle hani bu strateji değişikliği sahaya bağlı. Sahada Ukrayna ne yapacak, Rusya ne yapacak, buna bağlı. Tabii herkes şu soruyu da soruyor. Ukrayna bu kadar güçlü mü, yeterince gücü var mı? Doğu cephesinde yenilmek üzere olan bir Ukrayna tam beli kırılmak üzereyken son bir hamleyle kuzeyde yeni bir cephe açtı. Bunu kaldırabilecek mi? Bu soruları kimse bilmiyor. Biz de bilmiyoruz, onlar da bilmiyor. Ukrayna büyük bir dilemma ile karşı karşıya, bir ikilem ile karşı karşıya. İki cephede kaybetme ihtimali çok yüksek. İki cephede birden de kaybedebilir. Ukrayna'nın doğusu düşebilir. Rus orduları aynı zamanda Sumi'den de girebilir. Kiev yolunu açabilir. İşler yolunda giderse ters taraftan baktığınızda, Ukrayna açısından baktığınızda Moskova yolu açılabilir. Yani Ukrayna savaşı kendi topraklarında kaybetmek üzereyken Rusya'nın bir kısmını işgal etme imkanı doğabilir. Kursk'a Belgorod'da eklenebilir. bir, iki, üç derken yani inanılmaz gibi görünüyor ama Ukrayna Rusya'yı işgal yoluna girebilir belli bir kesimin en azından. Bu söylediklerimiz inanılmaz gibi görünse de Rusya gibi devasa yapılar belli dönemlerde kaos ortamına girebiliyorlar. Bunları yönetmek kolay değil. Ukrayna'nın Kursk'ta yaptığı saldırı Rusya dev yapısında böyle çatlaklara yol açabilir. Eski çatlakları büyütebilir. Dolayısıyla Ukrayna beklemediği kazançlar da elde edebilir. Dediğim gibi yani çok riskli bir operasyon yaptı Ukrayna. Beklentisi yüksek ama aldığı riskler de oldukça yüksek. yüksek. Ukrayna'nın ani baskını herkesi şaşırttı malum. Rusya'nın Kursk'ta sınırlarını savunmasız bırakmasına kimse anlam veremedi. Bunun nedeni aslında basitti. Aşırı yayılma. Askerlerini belli bir bölgeye yığıp ülkenin geri kalanını savunacak kadar asker bulamama. Rusya'nın Kursk, Bryansk ve Belgorod sınır vilayetlerinin Ukrayna ile sınır uzunluğu yaklaşık bin kilometre, hatta bin kilometreyi de aşıyor. Çok uzun bir sınır bu üç vilayetin Ukrayna ile sınırı. iki bin yirmi ikide Ukrayna Savaşı başlayıncaya kadar bu sınır da, bu sınır öyle çok doğru düzgün korunmuş bir sınır da değil. Yani iç sınırları andırır şekilde korunuyordu. Savaş başlayınca önemli yollarda kontrol noktaları oluşturuldu. Yer yer saha tahkimatlarıyla sınır güçlendirildi.
Ancak hiçbir zaman bir Ukrayna taarruzu olur düşüncesi Rusya tarafında yoktu. Ukrayna kalkacak, bizi işgal edecek, sınırı geçecek. Hani bu çok akla gelir bir şey değildi. Belki istihbarat sızmalarına karşı önlemler aldılar, belki sabotajlara karşı önlemler aldılar ama böyle bir toplu binlerce askerin sınırı geçip Rusya topraklarını işgale kalkmasını düşünemediler. Bu da sınırı saldırıya açık hale getirdi. Kursk sınırında mayınlı tarlalar, topçu birlikleri veya ağır tahkimatlar yoktu. Üstelik Kursk'ta sınırı koruyan Rus askerleri de deneyimsizdi ve dağınık düzendeydiler. Kaos ve panik Ukrayna'nın işine yaradı. İlk günler çatışma olmaksızın birçok Rus askeri esir alındı, teslim oldular. Eğer Batı'nın bu Ukrayna Savaşı'na bakış açısı toptan değişecek ise, yani yeni Kursklar olsun diye Batı dünyası Ukrayna'yı cesaretlendirip eline silahları verecek ise Rusya'nın işi gerçekten zor. Kursk'taki hatalarını tekrarlamaması lazım. Belgorod başta olmak üzere, Bryansk vilayeti başta olmak üzere sınır bölgelerinde Rusya'nın çok ciddi tahkimat çalışması yapması, siper kazması, tel örgü çekmesi, mayınlı tarla kurması vesaire vesaire işi çok fazla. Tabii bunun için de Rusya'nın askere ihtiyacı olacak. Bunu nasıl yapacak? Ya uzak bölgelerden oraya asker çekecek, ne bileyim Asya'nın içlerinden, kuzeyden, ama en kolayı nereden? Ukrayna işgal bölgesinden. Rusya'nın Ukrayna'nın işgaline biraz ara verip belki yavaşlayıp oradaki askerlerin bir kısmını sınır bölgelerine yığması lazım. E bunu yaparsa da Doğu cephesinde bir çözülme, bir gerileme olma ihtimali var. Hani tıpkı Ukrayna gibi Rusya'da büyük bir ikilemle karşı karşıya. Ya sınırlarını koruyacak kuzeyde ya da doğuda Ukrayna'nın işgaline devam edecek. İkisini birden yapacak gücü var mı? Bunu bilemiyoruz. Rusya hem asker sayısı açısından da mühimmat çeşitliliği açısından da Ukrayna'ya göre biraz daha avantajlı. Ama ya bu kadar iki büyük cepheyi güçlü bir şekilde sürdürebilecek gücü var mı? Bunu göreceğiz. Ciddi bir ikilemle, dilemmayla karşı karşıya Rusya. Rusya'nın bir seçeneği ise konvansiyonel silahlarla hiç uğraşmayıp meseleyi nükleer silahla çözmeye çalışması olacaktır. Rusya için başka bir seçenek de savaşı kendi topraklarından başka yere yıkmak. Yani nasıl ki Ukrayna yenilmek üzereyken savaşı Rusya topraklarına taşımaya kalktı, Rusya da savaşı alıp, hani sıcak patates derler, sıcak kömür derler. Bunları alıp Avrupa'nın kucağına atabilir. Nasıl atabilir? Bu yöntemler çeşitli. Mesela Avrupa'da aşırı sağı desteklersiniz. Irkçı ama aynı zamanda silahlı olmaya meyyal hani gruplar vardır. Onları desteklersiniz. İngiltere'de nasıl şiddet olayları patlak verdi, öyle şeyleri desteklersiniz. Avrupa yanmaya başlar. Veya doğrudan hani formal yollarla e, bu savaşı Polonya'ya taşırsınız. Litvanya'ya, Letonya'ya taşırsınız. Nasıl taşırsınız? Belarus'u kullanabilirsiniz. Çünkü Belarus da Ukrayna'dan saldırı gördüğünü söylüyor. İnsansız hava araçlarıyla benim sınırımı havadan ihlal etti Ukrayna diyor Belarus Devlet Başkanı. Belarus bir bahaneyle Ukrayna'ya girebilir veyahut da başka bir şeyler olabilir. Polonya ile Belarus arasında, başkası arasında. Gerilim öyle bir yere gelir ki biz Ukrayna Savaşı'nı konuşurken birdenbire Polonya Savaşı'nı, Polonya ile Belarus arasındaki veya Polonya ile Rusya arasındaki sınır anlaşmazlığını konuşmaya başlarız. Evet, Polonya, Litvanya, ne bileyim Letonya, Estonya bunlar NATO üyesidir ama NATO ne kadar bunları korur, ne olur ne olmaz bunu bilemem. Herkes kucağındaki sıcak o ateşi, közü başka bir yere atmaya çalışıyor. Ukrayna Rusya'nın kucağına attı. Rusya ya oyunu Ukrayna'nın koyduğu şekilde oynayacak. O da Ukrayna'ya doğru o ateşi atmaya çalışacak ya da o da alacak kucağındakini Avrupa topraklarına doğru sallayacak. Bu arada dikkatimi çekti, belki sizlerin de çekmiştir. Geçtiğimiz yıl yine böyle hani bu mevsimlerde Prigojin vardı biliyorsunuz. Wagner'in o silahlı özel şirketin komutanı, başındaki patronu Prigojin Moskova'ya meydan okumuştu. Savunma Bakanı'na, Genelkurmay Başkanı'na ve o özel askerleriyle Moskova'ya doğru yürümüştü. Dikkat ettiniz mi? O yürüyüş esnasında halk sevgi gösterilerinde bulundu. İktidara meydan okumuş, Moskova'ya isyan etmiş bir adama sevgi gösterisinde bulundular. Böyle çiçekler verdiler. Prigojin'e bağlı zırhlı işte araçlar vesaire halkın sevgi gösterileri arasında Moskova'ya doğru yürümüştü. Bu şunu gösteriyor. Rusya'nın içi de bir kaynama içerisinde. Rusya'da birileri çıkıp Moskova'ya meydan okursa arkasında bir takım destekler bulabilir. Bu iç rahatsızlıklar siyasi olabilir. Çünkü Putin rejiminin bir baskıcı rejim olduğu, otoriteryen bir rejim olduğu belli. Bunun mutsuz ettiği çok insan var. Mutlu ettiği olduğu gibi mutsuz ettiği de çok insan var. Bu nedenle Rusya'nın içerisinde siyasi, etnik ve diğer nedenlerle isyanlar gelebilir. Bölgesel hareketler olabilir. Aynı zamanda Moskova dengeleri içerisinde savaşı da bahane ederek birileri Putin rejiminin üzerine yürüyebilir. Bunları not etmek lazım. Önümüzdeki günlerde Rusya'nın içi hareketli olabilir. Aynı şekilde Belarus'ta Bu dediklerime uyuyor. Belarus'un içerisinde de bazı siyasi, toplumsal hareketler, ayaklanmalar olabilir. Prigojin meselesiyle Rus, Ukrayna'nın Rusya'yı işgal girişimi benzeri tarihlere denk geliyor bir yıl arayla. Putin o olaydan bir şekilde kurtuldu. Prigojin biliyorsunuz bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Ama adı uçak kazası, genel kanaat ise uçağa bomba yerleştirildiği, havaya uçurulduğu şeklinde. Ukrayna'ya ne yapılacak? Prigojin kadar Ukrayna'dan kurtulmak kolay olacak mı, olmayacak mı? Bunu bilemiyorum. Ama Ukrayna işgali devam eder ise, bir de ilerler ise bu Putin rejiminin altını oyar. Bunu not edin derim. Bitirmeden önce bir soruya bir daha değinelim. Bazıları diyor ki Rusya eninde sonunda Batı ile anlaşacak. Fakat anlaşmayı bilmiyor, yolu yöntemi bilmiyor. Bu nedenle diyorlar Batı Putin'i anlaşmaya hazırlamaya çalışıyor, yumuşatıyor. Ukrayna Rusya'ya bazı şeyleri daha iyi anlaması için bir tür eğitim sopası olarak kullanılıyor deniyor. İddia bu şekilde. Bu iddialar tamamen boş değil bence. Yani Batı dünyası Rusya'yı yanına almak isteyebilir mi? Evet, isteyebilir. Özellikle Çin'e karşı isteyebilir. Sonra Rusya ile Orta Doğu'da çatışmak isteyeceğini sanmıyorum Batı dünyasının. Ama insanların ve ulusların doğası da o kadar basit değildir. Batı Rusya'yı ikna etmek için savaşı seçti, sopayı seçti. Oysa ki benim bildiğim kadarıyla Rusların doğası kavgada daha da sertleşiyor, anlaşmaz hale geliyor. Evet, bugünkü analizlerimiz, değerlendirmelerimiz bu şekilde. Programımızı burada bitireceğiz ama bitirmeden önce cephede ne var ne yok birkaç cümle onu da söyleyelim. Ukrayna topraklarında ve kuzeyde Kusk tarafında, iki tarafta da ahali perişan. Kuzeyde Kusk bölgesinde çeyrek milyon kadar insan yerinden yurdundan olmuş vaziyette. Güneyde ise Ukrayna topraklarında ise insanlar sıranın kendilerine geldiğini düşünüyorlar. Bölgeyi terk etmek için hazırlıklar yapıyorlar. Çünkü Rusların saldırıları Sumi bölgesine yoğunlaştı. Hatta belli olmaz ki bu iş. Belki de Rusya Sumi bölgesine karadan da girecek. Ukrayna'yı yenecek. Belki de Sumi bölgesine girecek. Ruslar Ukrayna içerisinde işgal, yeni bir işgal bölgesi oluşturacaklar. Bunu bilemeyiz. Ama iki tarafta tedirgin. Kursk'ta çeyrek milyona yakın insan göç etmiş durumda. Sumi bölgesinde de binlerce insan daha güvenli yerlere gitme hazırlığı yapıyor. Doğu cephesine bakıldığında ise Rus ordusu stratejik olarak çok önemli, lokasyon, e, lojistik açısından çok önemli Pokrovsk ilçesinin on beş kilometre yakınına kadar geldi. Orada Sergiyivka köyünü ele geçirdiler.
Pokrovsk'a doğru yürüyüşleri çok hızlı bir şekilde sürüyor. Bu nedenle Ukrayna Pokrovsk ilçesinin boşaltılmasına karar verdi. Çok yakında Rus ordusu Ukrayna'nın doğusundaki Pokrovsk'u ele geçirebilir. Uzun süredir almayı istedikleri ilçeyi. Evet, Ukrayna'dan haberler ve analizler, değerlendirmeler bu şekilde. Sonraki yayınımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.